Ee, yaptın mı ödevini?
Git Allah aşkına ya. Ödev yapacak halim mi var? Sabahın köründen beri ayaktayım.
Hayda ama olmaz ki böyle. Sen de her fırsatta kaytarıyorsun. Bak o testleri çözmen lazım.
Dedi özel üniversitede aile parasıyla hiç çalışmadan okuyan Armağan.
Kızım bak sen kendi ağzınla söylüyorsun. Benim tuzum kuru. Sen kendini düşün kendini. Sınavlara az kaldı. Böyle devam ederse ancak rüyanda görürsün o üniversiteyi, bak demedi deme.
Kazansam ne olacak ki sanki? Babam öğrendiği anda hayır diyecek bence.
Neye hayır diyormuşum ben? Sen kimle konuşuyorsun benim hakkımda?
Neden kapıyı vurmadan içeri giriyorsun?
Allah Allah. Kendi evimizde de izin mi isteyeceğiz artık? Sen çok sosyetik oldun ha. Ne saklıyorsun sen orada?
Asgari medeniyet bu. Bir şey saklamama gerek yok.
Medeniyet. Başlarım lan senin medeniyetine.
Ne yapıyorsun?
Ver şunu.
Hayır, hayır ya bırak. Ya bırak. Ya Aa, bırak. Ne oluyor? Aa, kafam. Hayır, hayır.
Karışma! Karışma! Anası ne ki kızı ne olsun?
Ver o telefonu bana.
Dur! Karışma.
Tamam.
Bütün gün elinden düşmedi zaten bu meret. Görelim bakalım kimmiş bu kadar önemli olan. Vay vay vay. Belkıs Hanım'ın üvey oğlu değil mi o? Armağan. Ha? Senin ne işin var kız bu çocukla? Hı? Dengin mi o senin? Hı? Fanfinin mi yoksa?
Tamam. Ne biçim konuşuyorsun sen benimle?
Lan senin o dilini var ya kopartırım. Senin o dilini kopartırım. Senin var ya, senin o dilini kopartırım. Beni zıvanadan çıkartma.
Hayır, o bırak olursun, kurban olur. Kurban. Sus Çiçek. Hiçbir şey yapamazsın sen bana, anladın mı? Hiçbir şey.
Lan sen beni bir de tehdit mi ediyorsun lan?
Anne o kocana söyle, vallahi polise gider attırırım içeri onu.
Elimden bir kaza çıkacak.
Tamam, sakin ol, tamam.
Yeter lan!
Tamam.
Yeter!
Gerçekten yaparım, duydun mu?
Bir gün elimde kalacaksın bir gün.
Tamam, sakin.